Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz kutusu açacağız. Gördüğünüz üzere burada da sürpriz yazıyor. O zaman kesmeye başlayalım. Tam olarak şuradan kesiyoruz. Hafif açılmaya başladı. Devam edelim. Ve ilk hediyemizle başlıyoruz. İçinden böyle bir toka çıktı. Çok tatlı. Kıstırmalı toka. Şöyle bir kenara koyuyorum. Ve bir tane günlük defterim yazıyor. Ve böyle bir tane de ayraç var. Çok tatlı ve burada da Cansu yazıyor. Evet. Şimdi geçiyoruz. Wow. Bir tane daha sürpriz hediye. Bakalım bunu da açalım. Bakalım bundan neler çıkacak. Bayağı zor açtım ama açıyorum. Çıkarıyorum daha doğrusu. Wow! Böyle bir tane kalp çıktı. Şunu da şöyle bir kenara koyuyorum. Diğerine bakalım. Ah, çıkacak inşallah. Wow! Bakın böyle ve böyle. Böyle güzel bir kağıttan hediye daha çıktı. Hop. Bunu da buraya koyuyorum. Şimdi diğer bir hediyeye bakıyoruz. Wow! Bir tane de hamburger. Çok tatlı. Başka hediyemiz kalmış mı? Oo, içinde bir tane daha var. Ve bir tane de çok tatlı bir dondurma. Evet, bu sürprizimiz de bitti. Ah, içinde bir sürpriz daha görüyorum. Hadi alalım bakalım. Biraz ASMR yapalım. Evet. Bunu herhalde yırtacağız. Çünkü makas açılmıyor. Şöyle arkası böyle, önü böyle bir sürpriz yazıyor üstünde de. Tamam, yırtacağız bunu. Evet. Evet. Hediyemiz göründü. Ve içinden böyle bir balina çıktı. Çok tatlı.
Ve evet arkadaşlar, tam olarak sürpriz kutumuzdan bunlar çıktı. Bir tane toka, bir tane günlük ve kağıttan şeyler. Bir adet dondurma, bir adet hamburger, bir adet kalp ve bir adet böyle bir şey. Açamadım. Şöyle bir şey. Bu kutunun içinden çıktılar. Ve o sürpriz yazan kutunun içinden de böyle bir balina çıktı. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. Bay bay.